Herkese merhaba, ben Ayşenur HOŞOĞLU, Karadeniz Teknik Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere hem okulumuzdan hem de bölümümüzden bahsedeceğim. Öncelikle okulumuzdan bahsetmek istersem, okulumuz Türkiye'de kurulmuş ilk üniversiteler arasında bulunuyor ve öğrenciye birçok açıdan fırsat sağlıyor. Hani gerek şehir merkezinde olması açısından, gerekse kampüste sunduğu fırsatlar, imkanlar açısından. Bölümümüze gelirsek, bölümümüz hazırlık sınıfı ile beraber beş sene eğitim veriyor ve hazırlık eğitimi bölümümüzün kendi bünyesinde oluyor. Aslında bu bizim bölümümüzü diğer birçok üniversiteden ayıran bir özellik. Sebebini sorarsanız çoğu üniversite hazırlık sınıfını, hazırlık eğitimini Yabancı Diller Fakültesinde veriyor. Fakat bizim bölümümüzde hazırlık eğitimi kendi bölüm bünyemizde, kendi hocalarımız tarafından veriliyor ve bu öğrenciye aslında bölümle daha e, üniversite yıllarının ilk zamanlarında e, aşina olmasını, hocaları tanımasını, bölümü adaptasyon, adaptasyon sürecinde aslında öğrenciye birçok katkı fayda sağlıyor. Onun dışında birinci, ikinci, üçüncü ve son sınıfa geleceğimiz zaman dersler birbirini takip eder şekilde ilerliyor. Birinci sınıfta aslında şöyle diyelim, hazırlık sınıfında daha çok temel dersler veriliyor. Temel beceri dersleri, dinleme, okuma, yazma, dil bilgisi, hatta çeviri dersleri de hazırlık sınıfından itibaren verilmeye başlanıyor. Birinci sınıfta ise daha çok alana giriş derslerine başlıyoruz. Dil bilime giriş, edebiyata giriş ve bunu ek olarak yine temel seviyede çeviri derslerimiz oluyor. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıfa geldiğimiz zamanlarda ise aslında seçtiğimiz derslerle hangi alanlarda çalışmak istediğimize de bir nevi karar vermiş oluyoruz. Çünkü eğer edebiyat çalışmak istiyorsak edebiyat derslerini seçiyoruz seçmeli derslerde veya dil bilim alanına odaklanmak istiyorsak dil bilim derslerini seçiyoruz. İkinci sınıfta daha çok ileri seviyede, hatta üçüncü sınıfta ileri seviyede derslerimiz başlıyor. Buna ek olarak hangi dersler veriliyor diye sorarsanız hani şu şekilde anlatabilirim. İşte ikinci sınıfta başlıyoruz. Birinci sınıfta hatta eski çağ edebiyatıyla başlıyoruz. İkinci sınıfta on sekizinci yüzyıl roman, üçüncü sınıfta on dokuz ve yirminci yüzyıl ve son sınıfta postmodern roman veya dil bilim açısından bakarsak birinci sınıfta işte dil bilime giriş başlıyor ve ikinci sınıfta da devam şeklinde ilerliyor. Üçüncü sınıfta uygulamalı dil bilim dersleri alıyoruz. Ayrıca çeviri dersleri alıyoruz. Çeviri dersleri hem akademik çeviri dersi alıyoruz hem edebi çeviri dersi alıyoruz. Alma imkanımız var. Buna ek olarak eğitim derslerimiz de bulunuyor seçmeli dersler arasında. Eğer ileride öğretmenlik hedefleye, hedefleyecek olursak hani bu eğitim derslerini seçerek aslında kendimizi bu alana hazırlamış bulunuyoruz. Bölümümüzün bize sunduğu olanaklar açısından en büyük e, imkan, fırsat Erasmus imkanı diye söyleyebilirim.
Ben zamanında ikinci sınıftayken Erasmus programına katıldım. Öğrenim hareketliliği programına katıldım. Ve bu öğrenim hareketliliğinde beş ay boyunca Macaristan'ın Eger şehrinde bulundum. Erasmus gerçekten bir öğrencinin üniversitede katılabileceği en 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 faydalı, verimli bir program. Yani sadece buradan uçağa binip Macaristan'a gidip veya herhangi bir ülkeye gidip gidebilmek bile aslında öğrenciye, kişiye bir sürü şey katıyor. Çünkü e, takip ediyorsunuz, nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız. Kişinin kendi kendi başına gelişimine katkı sağlıyor ve hani oraya gittiğimiz zaman farklı kültürler görüyoruz, arkadaşlıklar görüyoruz ve hani yabancı kişilerle bir arada yaşamak, hani bunlar gerçekten hani sadece yaşadığımız şehirde edinebileceğimiz deneyimlerden çok çok farklı ve hani gittiğimiz zaman ve döndüğümüz zamanki biz gerçekten çok farklı oluyoruz. Ve hani Erasmus imkanı gerçekten çok kolay bir şekilde bizim bölümümüzde olabiliyor. Nasıl oluyor? Sınavına giriyoruz ve tercih ediyoruz. Bölümümüzün birçok yabancı üniversiteyle anlaşması olduğu için ve kontenjanda, kontenjan sayımız da geniş olduğu için herhangi bir sıkıntı çekmeden aslında kolaylıkla Erasmus programına katılabiliriz. Hatta staj hareketliliği programı da var. Staj hareketliliği genelde biz lisans öğrencileri iki aylık programlara katılabiliyoruz. Bunda da yabancı yine ülkeleri seçtiğimiz bir bünyede genelde biz bölümümüzden dolayı yabancı dil okullarında iki ay boyunca staj deneyimi yapıyoruz. Buna ek olarak aslında ülkemizde de staj şansımız, fırsatımız oluyor. Ben ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nda bir ay boyunca stajyer olarak çalıştım. Ve aslında bu da hani benim çeviri alanında e, ileride eğer mütercim tercümanlık düşünürsem veya hangi alana yönelmek istiyorsam bu da aslında bana bir deneyim olmuş oluyor. E, aslında gelecek konusuna gelmişken söylediğim gibi ben son sınıf öğrencisiyim ve hani ne yapmak istiyorsun diye bana sorarsanız ben aslında akademisyenlik yolunda ilerledim ve ilerlemek istiyorum ve bu alanda çalışıyorum. Ama tabii ki herkes akademisyenliği seçmek istemeyebilir. Ne yapabilirim diye tabii ki sorarsınız. Bu durumda formasyon alıp hem M E B'e atanma durumunuz olabilir veya özel okullarda öğretmenlik yapma imkanınız olabilir veya yabancı dil kurslarında. Bunu ek olarak dediğim gibi mütercim tercümanlık yapabilirsiniz, dergilerde editör olabilirsiniz. Ayrıca özel kurumlarda çalışabilirsiniz. Mesela Türk Hava Yolları ayrıca hani hostes, host, hostes alımı yapıyor bizim bölümümüzden ve aslında geçmiş senelerde katılan, mezun olan öğrencilerimiz şu an hosteslik yapıyorlar. Başvurular takip edildiği sürece aslında böyle bir imkan da sağlıyor. Buna ek olarak aslında İngilizce bildiğimiz için birçok alanda çalışma imkanı sağlayabiliyoruz. Hatta bölümümüzün YouTube kanalında bir KTÜDELL Mezunlarının Serüvenleri adlı bir video serimiz var. Orada onu da izlerseniz eğer görürsünüz. Hani farklı iş alanlarında gerçekten hiç hani acaba de, demezsiniz, aklınıza gelmez ama bir şekilde kişi aslında İngilizcesini, İngilizcesi olduğu için ve aslında burada edindiği bilgi birikimi, kültür sayesinde farklı alanlarda da iş imkanı sağlıyor. Umarım hepiniz için e, güzel bir tercih dönemi olur. Sizleri burada üniversitemizde, bölümümüzde, aramızda görmekten mutluluk duyarız. Teşekkürler.